Merhaba minikler. Bugün size çok eğlenceli ve düşündürücü bir masal anlatacağım. Kahramanımız Nasreddin Hoca. Ama bu kez eşeğe ters biniyor. Acaba neden böyle yapmış olabilir? Hadi hep birlikte öğrenelim. O zaman masal başlasın. Bir varmış bir yokmuş. Yeşillikler içinde şirin bir köyde herkesin çok sevdiği bilge ve neşeli bir adam yaşarmış. Adı Nasreddin Hoca'ymış. Bir sabah güneş gökyüzünde parıldarken kuşlar cıvıldıyor, çiçekler tatlı tatlı kokuyormuş. Nasreddin Hoca kapısının önüne çıkmış, derin bir nefes almış. Oh, bugün hava ne güzel. Üzerine mavi cübbesini giymiş, bastonunu almış ve heybesini sırtına takmış. Eşeğinin yanına gitmiş. Eşek göz kırpmış, kulaklarını oynatmış, hazır olduğunu belli etmiş. Ama Nasreddin Hoca eşeğe ters binmiş. Yani yüzü eşeğin kuyruğuna dönükmüş. Sanki bu en doğal şeymiş gibi gülümseyerek yola çıkmış. Yolda ilerlerken köy meydanında oynayan üç çocuk, Ali, Elif ve Ayşe, hocayı görünce çok şaşırmış. Ali parmağıyla göstermiş. Aa, hoca eşeğe ters binmiş. Ayşe hemen ağzını kapatmış. Yoksa düşecek mi? Elif dayanamamış, gülmeye başlamış. <laughs> Ne komik görünüyor. Nasreddin Hoca yavaşça durmuş. Gözlerini kısıp çocuklara bakmış ve gülümseyerek demiş ki, hayır evlatlar, ben ters değilim. Eşeğin yönü yanlış. Çocuklar önce durmuş. Sonra hepsi birden kahkahalara boğulmuş. Ali düşünmüş. Aslında hocanın dediği doğru olabilir. Ayşe yere oturmuş gülerek, bazen ters gibi görünen şeyler çok eğlenceliymiş. Elif ise bir kalp çizmiş yere. Hmm, farklı düşünmek güzelmiş. Gün batarken Nasreddin Hoca ile eşeği bir tepeye varmışlar. Gökyüzü pembe ve mor renklere bürünmüş. Eşek başını hocanın omzuna yaslamış. Hoca gökyüzüne bakarak içten bir gülümsemeyle fısıldamış. Bazen en doğru düşünce en ters gibi görünen olur. Evet sevgili minikler, bugünkü masalımızda Nasreddin Hoca bize çok güzel bir ders verdi. Her zaman aynı yönden bakmak zorunda değiliz. Bazen farklı düşünmek, yeni şeyler öğrenmenin ilk adımıdır. Hem eğlendik hem düşündük. Yeni masallarda görüşmek üzere. Masal Perisinin Sesi kanalını takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.